Selam arkadaşlar. Kartal'dayız. Kartal Kule'de demir makas üzerine yağlı boya atıyoruz. Böyle iskeleler kurdurduk. Bu şekilde. Burası Kartal, Kartal Kule. Beyaz yağlı boya atıyoruz. Biraz durumlar karışık burada. Manzara mis. Deniz gözüküyor. Tabii bizim kameranın çözünürlüğü o kadar yeterli değil. Bu da ustamız. Yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz yani. Çalışmaya devam. Sevgili arkadaşlar.